Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz, yapımı oldukça kolay, harika bir pasta hazırladım. Üstelik fırın kullanmadan. Umarım bu güzel tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Uygun bir tencereye 2 tane yumurta, 1 çay bardağı toz şekeri, çay bardağı ölçüm 150 ml ve 1 paket vanilyayı ekleyip çırpıcı ile birkaç dakika karıştırdım. Üzerine 1 yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde mısır nişastası, 1 yemek kaşığı ununu ilave ettim. 1-2 dakika bu şekilde karıştırdıktan sonra üzerine 3 su bardağı soğuk sütümü aldım. Güzelce karıştırıp tencereyi ocağa aldım. Kaynayana kadar karıştırarak pişirdim. Koyulaşan kremamı ocaktan aldım. Hemen şöyle içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ekledim. Tereyağı eriyene kadar karıştırıp kremayı soğumak üzere bir kenarda beklettim. Başka bir tabağa 2 su bardağı unumu aldım. Üzerine şöyle yarım çay bardağından birazcık fazla olacak şekilde toz şekerini ekleyip güzelce karıştırdım. Ve şöyle 150 gram kadar tereyağını unun içerisine rendeledim. Un ve tereyağını elimle güzelce birbirine yedirip topak topak olana kadar hepsini bu şekilde ovaladım. Kıvamı bakın bu şekilde olacak. Karışımı tavamın içerisine alıp ocağa aldım ve yaklaşık 10-12 dakika kadar tamamen rengi dönene kadar güzelce kavurdum. Sürekli karıştırarak rengi tamamen döndü. Gördüğünüz gibi güzelce kavruldu. Hemen tavamın altını kapattım ve soğumak üzere bir kenarda beklettim. Küçük boy kelepçeli kalıp kullandım. Kalıbın kenarlarını yapışmaması için sıvı yağ ile yağlayıp yağlı kağıt ile bu şekilde kapladım. Borcamda da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve hemen şöyle altına unu döktüm. Her tarafına eşit bir şekilde yayıp kaşıkla bastım. Üzerine kremayı döküp her tarafına yaydım. Bir kat krema, bir kat un olacak şekilde hepsini bu şekilde hazırlayalım.
Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinize paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. En son katına krema, üzerine de kalan unu serpiştirip 5 saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Pastamız ne kadar dinlenirse o kadar güzel olacaktır. Dinlenen pastamız servise hazır. Hemen şöyle kalıptan çıkarıp yakından da göstermek istiyorum. İnanın çok güzel oluyor. Bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hemen şöyle dilimleyip yakından da göstermek istiyorum. İnanın çok güzel oluyor. Kesinlikle bu lezzeti denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var arkadaşlar. Bildirim zilini de açarsanız paylaştığım videoları anında izlemiş olursunuz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Allah'a ısmarladık.